Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası konu anlatımı videolarıyla karşınızdayız. Evet, anayasa ile ilgili ilk konu anlatım videomuz bu. Değerli arkadaşlar, dersin kapsamına baktığımızda 6 kısımdan oluşuyor. Genel esaslar, temel hak ve ödevler, Cumhuriyet'in temel organları, mali ve ekonomik hükümler, çeşitli hükümler ve son hükümler olmak üzere. Arkadaşlar bazen anayasa ile ilgili gelen sorularda anayasamıza göre der. Bazen de 1982 anayasasına göre der. Özellikle ÖSYM, tekrar ediyorum, özellikle ÖSYM 1982 anayasasına göre der. Bununla ilgili çok soru çözmeyenler genelde şunu zanneder. Başka bir anayasadan bahsediyorum zanneder. Ama günümüzde kullandığımız anayasanın kabul tarihi gördüğünüz gibi 1982 tarihi. Yani 1982 anayasası da dese, anayasamıza göre de dese biz şu an güncel olan kullandığımız anayasadan bahsettiğini anlayacağız ÖSYM'nin sorusunu, tamam mı? İster anayasamıza göre desin, ister 1982 anayasasına göre desin. Değerli arkadaşlar, şimdi dersimizde birinci kısımdan başlayacağız. Genel esaslardan. Genel esaslardan başlarken şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, ÖSYM'nin önceki yıllarda sormuş olduğu sınavlardaki sorulara baktım, inceledim. Hem EKYS'de hem AGS'de bu soruların benzeri gelecektir. Özellikle EKYS'de zaten geliyor. AGS'de de buna benzer sorular gelecektir. Çünkü sınavı ÖSYM hazırlıyor arkadaşlar. ÖSYM'nin önceki yıllarda yapmış olduğu sınavlardaki soruları siz de incelerseniz bunu görürsünüz. Zaten ben hepsini inceledim. Her konu anlatım videomda en az 1-2 tane soru alacağım. Ve her konudan nasıl ÖSYM'nin soru sorduğunu önceki derslerimde olduğu gibi size aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kanun metnini aynen ekrana yansıtıyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Bir yerini kesmiyorum. Bir yerini kırpmıyorum ki soru gelirse rahatça bu maddeler burada beraber göreceğimiz için soru gelirse rahatça yapabilin diye. Şundan da bahsetmek isterim. Arkadaşlar, AGS'den bahsediyorum özellikle. AGS için şu an içerik hazırlanıyor. YouTube'da görüyorum, konu anlatım kitapları görüyorum ama bazıları yurttaşlık kısmında almış. Arkadaşlar, yurttaşlıktan soru gelmeyeceği söylendi. Yani sadece Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan soru gelecek. O da lütfen indirip siz de inceleyin. Mevzuat.org'dan indirebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yazıp oradan indirip kanun metnini önünüze alabilirsiniz. Yani size ne anlatılıyor, size ne sunulmuş onu görebilirsiniz oradan arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi ben burada ekrana yansıtıyorum ancak soru nereden geliyor, nasıl geliyor onları vurguluyorum. Kanunun önemli kısımlarını, soru yapılan kısımlarında size vurgulu olarak sunacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bugün dersimde şundan bahsedeceğim. Anayasanın ilk 4 maddesinden bahsedeceğim. Anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili arkadaşlar ÖSYM 2 tane soru tarzı var. Tamam mı? Bu iki soru tarzını farklı farklı yıllarda sürekli kullanıyor. Şimdi bunlardan birisini ben ekrana yansıtacağım. Daha sonra da diğerini de söyleyeceğim nasıl olduğunu.
Neden ilk 4 maddesinden bahsettim? Öncelikle 4. maddeye geldiğimizde bunu anlayacaksınız. Buyurun 4. maddeye bir gelelim. 4. madde diyor ki arkadaşlar. Anayasanın 4. maddesi. İlk 3 maddeyi geçtim bakın. Oraya tekrar döneceğim. Anayasanın 4. maddesi diyor ki, başlık şu: değiştirilemeyecek hükümler. Anayasanın ilk 4. maddesi diyor ki, anayasanın 1. maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ve 2. maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve 3. maddesindeki hükümler değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Yani arkadaşlar, anayasamızın ilk 3 maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Bu nerede yazıyor? Bu anayasanın 4. maddesinde yazıyor. Demek ki anayasamızı hazırlayanlar şöyle başlamışlar. 1, 2, 3. 3 maddeyi garantiye almak için de ileride demişler belki bunu değiştirmeye teşebbüs edenler olacaktır. Bu 3 madde çok önemli. Bu 3 madde değiştirilmesin, bunlar sabit kalsın. Bunu 4. maddeyle garanti altına alalım demişler. İlk 3 madde yazmışlar. 4. maddede şunu yazmışlar. İlk 3 madde değiştirilemez. Değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Arkadaşlar burası önemli. Değiştirilmez demiyor. Değiştirilmesi dahi teklif edilemez diyor. Yani bu ilk 3 madde hem genel kültürümüz için önemli hem de ÖSYM bu ilk 3 maddeden iki farklı soru tarzı yapıyor arkadaşlar. Evet, 4. maddeyi öğrendik. Değiştirilmeyecek hükümler içeriyor, tamam mı? Yani değiştirilmeyecek hükümleri belirtiyor. İlk 3 maddeyi değiştiremezsin, değiştirmesini dahi teklif edemezsin diyor. Şimdi bu değiştirilmesi dahi teklif edilemeyecek, değiştirilemeyecek maddelere geçelim. Evet arkadaşlar, anayasanın ilk 3 maddesi ekranda. Aynen kanun maddesi böyle yazıyor. Tabii ki orada bazı yerleri ben vurguladım. Onu söylemiş olayım. İndirirseniz mevzuat.org'dan böyle olmaz. Renkleri, biçimleri bu şekilde olmayabilir ama ben anlaşılsın, sade bir şekilde karşınıza gelsin diye hiçbir yeri kırpmadan, kesmeden sunuyorum. Şimdi diyor ki anayasanın 1, 2, 3 bu maddeler değiştirilemez. Değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir cumhuriyettir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir diyor birinci madde. Yönetim devletin şeklini belirliyor. İkinci madde cumhuriyetin nasıl olacağını anlatmış. Yani cumhuriyetimizin niteliklerinden bahsediyor. Sarı saçlı mı? Mavi gözlü mü? Uzun boylu mu? Bundan bahsediyor. Üçüncü maddede diyor ki şunlar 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 da diyor önemlidir diyor arkadaşlar. Dördüncü madde zaten bunları garanti altına alıyor. Değiştirilmeyeceğini söylüyor. Şimdi başlayalım. Anayasamızın birinci maddesi diyor ki Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Peki cumhuriyet nedir? Arkadaşlar Wikipedia'dan aldığım bu bilgiyi ekstra bilgi olarak paylaşıyorum. Cumhuriyet siyasi gücün halk ve temsilcileri tarafından paylaşıldığı bir devlet yönetim şeklidir.
Yani cumhuriyetlerde egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Yöneticilerini halk belli bir süreliğine seçerler. Süresi gelince tekrar seçim yapılır. Yeniden beğenilirse devam ederler, beğenmezse yenisini seçerler. Arkadaşlar bizim devletimizin yönetim şekli, bizim devletimizin bir cumhuriyet olduğunu bilelim. Devletimizin şekli cumhuriyet, bunu bilelim. Bu ilk madde, tamam. Evet. Soru olarak kullanılma tek başına kullanılmaz arkadaşlar. Ama değiştirilmeyecek hükümler arasında olduğunu bilelim. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani bir monarşidir dese doğru mudur? Değildir arkadaşlar. Bizim devletimiz bir cumhuriyettir. Monarşi değildir, tamam mı? Evet. İkinciye geliyoruz. Cumhuriyet dedik ya, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir dedi ya birinci madde. İkinci maddede şöyle yazmışlar. Ya cumhuriyettir ama nasıl bir cumhuriyettir sorusuna da ikinci madde cevap vermişler. Türkiye Cumhuriyeti şöyle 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 bir cumhuriyettir demişler. İşte bakalım nasıl nitelemişler devletimizin cumhuriyet olduğunu. Nasıl nitelemişler bakalım. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde dikkat, insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin niteliklerini sayıyor arkadaşlar. Yani Cumhuriyetimizin nitelikleri insan haklarına saygılıymış, Atatürk milliyetçiliğine bağlıymış, demokratikmiş, laikmiş, sosyalmiş ve hukuk devletiymiş. Bunu bilelim. Bunu soru olarak yapıyor arkadaşlar. İki farklı yılda sormuş. Demiş ki 1982 Anayasası'na göre, ister anayasamıza göre desin, ister 1982 Anayasası'na göre desin. Biz güncel kullandığımız anayasadan bahsettiğini bileceğiz. Tamam mı? 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyetin niteliklerinden biri değildir demiş. Laik, demokratik, hukuk, sosyal, adil. Evet. Bizim Cumhuriyetimizin niteliklerinden birisi olmayan hangisi arkadaşlar? Şöyle tekrar döndüğümüzde bizim Cumhuriyetimiz demokratik, laik, sosyal ve hukuk devletidir dedik. Ama adil şeklinde bir hüküm yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği. Tekrar ediyorum. Burayı soru olarak yaptı. Yine de yapacaktır. İnsan haklarına saygılı olduğunu bileceğiz. Atatürk milliyetçiliğine bağlı olduğunu bileceğiz. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğunu bileceğiz. Bunu şöyle ezberleyelim arkadaşlar. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Tamam mı? İnsan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı bir hukuk devletimiz var. Tamam mı? Cumhuriyetimizin nitelikleri bu. Evet, ikinci madde Cumhuriyetin niteliklerini saydı. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü maddede artık önemli gördüğü şeyleri belirtmiş. Mesela arkadaşlar burada değiştirilmeyecek hükümlerden önemliler var. Bunu tek başına bir soru olarak da sorabiliyor.
Ne diyor ÖSYM arkadaşlar? 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi değiştirilmeyecek hükümler arasında değildir diyor. Bunların dördünü veriyor. Araya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni koyabilir, Türk lirasını koyabilir. Yani Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili önemli bir şeyi de araya koyuyor. Sanki onlar da değiştirilmeyecek hükümlerin arasındaymış gibi gelecek. Ama arkadaşlar bu dördünü bildiğimizde beşincisinin zaten direkt olmayacağını anlayacağız. Şimdi bakalım hangileri değiştirilmeyecek hükümler. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bakın demek ki dilimiz değiştirilemez. Türkçenin dışında bir dil anayasamıza göre kabul edilemez, değiştirilemez. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz, ay yıldızlı al bayraktır. Yani kanun, bayrak kanunu var arkadaşlar. Orada şekli de tarif ediliyor. Bundan bahsediyor. Bayrağımızın da değiştirilmeyecek hükümler arasında olduğunu bileceğiz. Dilimiz var, bayrağımız var. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır. Yani başka bir marş. Ya şu İstiklal Marşı'nı değiştirip başka bir marş yazalım ya da yapalım deseler olmuyor. Çünkü anayasanın 3. maddesine göre bu değiştirilmeyecek hükümler arasında olduğu için milli marşımız değiştirilemez. Tamam. Başkent Ankara. Başkentten sıkıldık artık Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım. Yok olmaz. Konya taşıyalım olmaz. Osmaniye olmaz. Niye olmaz? Çünkü anayasanın 3. maddesi başkentin Ankara olduğunu belirtmiş. 4. maddesi de diyor ki ilk 3 maddeyi değiştiremezsin. İlk 3 maddenin içinde olduğu için dilimiz, bayrağımız, marşımız ve başkentimiz değiştirilemeyecek hükümler arasındadır arkadaşlar. Dilimizin Türkçe olduğu, bayrağımızın beyaz al yıldızlı al bayrak olduğu, milli marşımızın İstiklal Marşı olduğu, başkentimizin Ankara olduğu anayasamızın 3. maddesinde belirtilmiş ve bu değiştirilemeyecek hükümler arasındadır. ÖSYM bunu soru olarak daha önce 2 defa yapmış. Net şekilde gördüm arkadaşlar. Tekrar yapar mı? Mutlaka yapar. Peki AGS'de çıkar mı? Çıkma ihtimali çok yüksek. EKS'de çıkar mı? Onda da çıkar. Arkadaşlar anayasayla ilgili önemli hususlardan bahsettik. İlk 4 maddeden bahsettik. Soru tarzlarından bahsettik. Dersimizi bitiriyoruz. Ancak şunu belirtmek isterim. Büyük emekle hazırladığım soru bankasını bugün yayın evine gönderdim. Değerli arkadaşlar bir hafta içinde basılmasını bekliyoruz. Yayın evi de çok ciddi bir yayın evi. Yani bu yayın evini de inceledim. Yayın evi kaymakamlık sınavlarına, hakimlik, savcılık sınavlarına soru kitabı, kaynak kitap hazırlayan bir yayın evi. Ciddi bir yayın evi, önemli bir yayın evi. Ağırlığı olan bir yayın evi. O yüzden inceleyecekler. Tekrar istişare edeceğiz. Kitabımız inşallah yayınlanacak. Yayınlandıktan sonra burada duyururum arkadaşlar. Şunu belirtmek isterim. Mevzuat kısmı ile ilgili olacak soru bankamız. Ben oradan bizim kitabımızdan istifade edecek arkadaşlar mevzuat kısmında problem yaşamayacaktır diye düşünüyorum. Özellikle sorularımızın hepsi çözümlü olduğu için hem bir tekrar olmuş olacak hem de ÖSYM tarzında sorular olduğu için ÖSYM'nin çıkmış bütün sorularını incelediğim için ÖSYM tarzında hazırladım sorular arkadaşlar.
ÖSYM tarzı diyoruz. Çünkü MEB'in tarzı biraz daha net, sade sorular oluyor. ÖSYM bazen arkadaşlar soruda bir kelimeyi değiştiriyor. Bir cümlenin içinde bir kelimeyle oynuyor. ÖSYM biraz daha zor sorular hazırlıyor, onu söyleyebilirim. Milli Eğitim Bakanlığı sınavı hazırlasaydı o birazcık daha net, sade sorular seviyor. Onu da söylemiş olayım. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonraki konu anlatım videosunda buluşmak üzere.